altı Şubat'ta yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Antalya İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz ilk günden itibaren üretim, yardım ve tüm ekibiyle sahadaydı. Meslek liselerimizin bilgi ve el emeğini birleştirdiği üretim potansiyelini deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Eğitim ve öğretim her koşul ve her ortamda devam etmeli dedik, konteyner sınıflarımızı ürettik. Meslek lisesi öğretmenlerimizin deneyimini, meslek lisesi öğrencilerimizin bilgisi ve disiplinli çalışmalarıyla birleştirdik. Tüm üretimi ve montajını Şehit Özcan Şenol Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemizde yaptığımız kendi enerjisini kendi üreten konteynerlarımıza son olarak güneş panellerini yerleştirdik. Sınıflarımız için gerekli olan sıradan tahtaya tüm ihtiyaçları eksiksiz hazırladık. Her gün en az iki konteynerımızı deprem bölgemize gönderdik ve göndermeye devam ediyoruz. Biliyoruz ki biz bize yeteriz. Antalya İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak meslek liselerimizle ve tüm ekibimizle ülkemiz için, eğitim için el ele, gönül gönüleyiz. Antalya, Türkiye için tek yürek.